Ben Erhan Özel, İngilizce öğretmeniyim Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi'nde. Öncelikle Sosyal Bilimler Lisesi'nin amacı dünyaya yön verebilen, ülkemize yön verebilecek, dil bilen yöneticiler yetiştirmek. Biz dil öğretirken sadece öğrencilerin öğrendikleri dilin sınıfta kalmasını istemiyoruz. Günlük hayatta da bunları kullanmaları istiyoruz ve bunun en güzel yöntemi de uluslararası projelerde yer almak. Goethe-Enstitüsü tarafından yapılan bu Karriere Quantum projesi tüm Avrupa'da yapılan bir proje ve buna ülkelerden başvurular oluyor. Türkiye'den de başka ülkelerden de ve buna bir form dolduruyoruz. Aynı zamanda öğrencilerin İngilizce ve Almanca konuştukları bir video hazırlıyoruz ve başvuruyoruz. Bizim başvurumuz, birkaç başvurumuz olmuştu ama en son başvurumuz kabul oldu. Şimdi Sofya'da, Bulgaristan'da Türkiye'yi Kütahya'da, Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi olarak temsil edeceğiz. Bu genel olarak Karriere Quantum projesi hem kuantumla ilgili bilgilendirmeler yapılıyor, kuantum fiziği ile ilgili, ama asıl amaç bu değil. Almanca öğretimi, Almanca kültürü ve öğrencilerin kendilerine bir kariyer planlaması yapabilmeleri için yapılan bir proje. Aynı zamanda öğretmenleri de işte öğrencilerin kariyer planlamasına yardımcı olacak şekilde eğitiliyor. Ben de Teacher Ambassador programıyla bu eğitimi ben de alacağım ve bu eğitimi aldıktan sonra da gelip okulumuzda veya Kütahya'da bu eğitimleri vereceğiz. on dokuz yirmi beş Ekim tarihleri arasında yapılacak Bulgaristan, Sofya'da. Şu anda projenin ön toplantısı yapıldı, bilgilendirme yapıldı. Tüm işte uçak biletleri veya kalacağımız yerler ayarlandı. Artık gitmeye hazırız diyebiliriz.
Öğrencilerimizin uluslararası anlamda böyle bir başarıya imza atması bizleri gerçekten çok gururlandırdı. Bizler de Kütahya Aysel Selahattin Erkasap Sosyal Bilimler Lisesi olarak öğrencilerimizin bilimsel meraklarını ve küresel vizyonlarını geliştirmeye, desteklemeye devam edeceğiz. Ben bu anlamda bu projeye katkı sunan öğretmenimizi ve öğrencilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Adım Kumsal Sözer, Sosyal Bilimler Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıf öğrencisiyim. Öncelikle ülkemizi Avrupa'da temsil etmek çok büyük bir gurur. Biz de bu şansı yakaladığımız için çok mutluyuz. Okulumuzu temsil etmenin gururunu yaşıyoruz. Böyle bir kampın olduğunun haberini aldık. Sonrasında fikirlerimizi paylaştık ve katılabileceğimizi düşündük. Öğretmenlerimizin de yardımıyla başvurduk. Farklı kültürler tanıma imkanı bulacağım ve farklı kültürden insanlarla birlikte bir hafta geçireceğim. Bu bence kültürel zenginliğimi geliştirme açısından çok önemli.
Merhaba, ben de Emir Çapacıoğlu, Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Açıkçası ilk olarak çok gurur verici bir şey ve çok heyecanlıyız bunu yapmak için. Özellikle Kütahya'dan gidecek olmak, Kütahya'yı da temsil edecek olmak ve orada kendi vizyonumuzu da gösterecek olmak çok gurur ve onur verici bir şey. Aslında öğretmenlerimiz sayesinde bu kamptan haberdar olduk, onların araştırmaları sonucu. Daha sonrasında konuştuk, değerlendirme yaptık ve katılabileceğimize karar verdik aynı şekilde. Daha sonrasında videolar çektik. Bunları birleştirerek onlara gönderdik.